Merhaba Koç burçları. Azize'nin Sırrı açılımı. Bu hafta bakalım size hangi mesajları verecek. Evet, şimdi bakalım öncelikli olarak konu nedir? Ona bakacağız. Sonra yine Kelt açılımındaki gibi detaylarına bakmış olacağız konunun. Evet, tılsım onlusu. Şimdi burada tabii pozitif bir bakış açısına sahip olduğunuzu görüyoruz. Şimdi tabii burada belki de içinde bulunduğunuz maddi ya da manevi koşullarınızla ilgili olarak bir memnuniyet ya da bir şükür duygusu içinde olabilirsiniz. Belki de hani tam olarak istediğiniz hedeflere ulaşamadınız ya da tam olarak istediğiniz noktada değilsiniz. Olmasını istemediğiniz bazı şeyler oldu ama yine de çok şükür diyorsunuz. Yani burada belki de bazı problemlerinizi çözebilmek için sahip olduklarınıza odaklısınız. Yani ya da belki de ailenize bakıyorsunuz burada. O da olabilir elbette. Bir manevi destek arıyorsunuz, onlara sığınıyorsunuz. Ya da var olan bir şeyi kullanarak, bundan faydalanarak bir probleminizi çözüyorsunuz gibi. Ya da işte bir çözüm arayıp da bulamıyorsanız zaten sizin elinizin altında olan bir şey var yani onu kullanarak bunu çözüme kavuşturabilirsiniz. Yani o şekilde bir bakış açısı içerisinde olmalısınız. Tabii burada aynı zamanda tavsiye konusu, madem böyle bir şükür duygusu içindesiniz, yani bunu sağlamlaştırmak için belki de yani küçük küçük parasal yardımlar yapmak, yardımsever olmak, destekleyici olmak gereken günleri de hatırlatır aynı zamanda. Ya da belki de bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, yetenekleriniz ya da diğer koşullarınız başkalarını desteklemek için kullanmalısınız diyor. Peki bu yolun üzerindeki konu nedir acaba? Şimdi bu destekleyici de olabilir gündemi ama engelleyici de olabilir sizin tavrınıza bağlı olarak. Şimdi burada tabii ki Tılsım Kraliçesini görüyoruz. Yani belki de bir kadından yardım alacak olabilirsiniz ya da bu kadını destekleyecek olabilirsiniz. Ya da burada tabii ki belirli bir noktaya kadar geldiğinizi ama tam olarak bir zirvede de olmadığınızı bilmeniz gerekiyor belki de. Yani belli bir gücünüz var ya da belli bir yetkiniz var ama her şey size bağlı değil. Bunun farkında olmalısınız ama gittiğiniz yer Ya da rotanız doğru. Yani bunun farkında olmalısınız. Sadece olmasını istediğiniz şeylerle ilgili olarak yani belirli bir süreç yaşanıyor. Bunun belki de bilincinde olarak yani eninde sonunda olacak bu. Ama şimdi değil. Yani böyle bir hissiyat içinde, böyle bir güven duygusu içerisinde olmak gerektiğini de söylüyor Tılsım Kraliçesi. Gelelim ne hissediyorsunuz konusuna. Bu konuyla ilgili Tılsım Kralı'nı görüyoruz. Yani kendinize oldukça güven duyuyorsunuz burada. Yani gündemin üzerindeki kraliçe kartı olmasına rağmen hissiyat hanesinde kral kartı. Yani kendinize çok güveniyor olabilirsiniz ama dediğim gibi yani bir basamak daha var aslında. Ya da belirli bir süreç, bir zaman aralığı daha var. Yani bunun farkında olmak gerekiyor olabilir. Ya tabii burada belki de bazı şeylerin somut hale yavaş yavaş geldiğini de hissediyor olabilirsiniz. Artık görünür hale geliyor. Ya da planlarınızı uygulamaya çok yaklaştınız. Belki de bunu hissediyor olabilirsiniz. Tabii burada sürecin farkında olup aceleye getirmemek gerektiğini de söyler. Yani burada tabii ki bu hedefinizi artık uygulama, görünür hale gelme durumu sırasında mutlaka sabırlı, özenli, kullandığınız yollara, yöntemlere, araçlara ya da sözlerinize, davranışlarınıza en üst düzeyde özen göstermelisiniz ki sonuç sizi o derecede tatmin etsin diyor. Güçlenen etki nedir bakalım? Evet, şimdi burada değnek sekizlisini görüyoruz. Yani burada bir ani gelişme olabilir, bir haber alabilirsiniz ve sizi belki de biraz gerebilir, <laughs> biraz da heyecanlandırabilir. İlk etapta belki de bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz bu konuda. Ne yapacağınızı bilemez vaziyette olursanız geçmişten faydalanın der. Burada bir şeyleri hatırlamanız gerekiyor belki de. Geçmişte belki de buna benzer şeyler yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Ne yaptığınızda işe yaramıştı hatırlayın, uygulayın. Bu defa da işinize yarayacak der değnek sekizlisi. Ama belki de planlarınızda değişiklik yapmak zorunda kalmak gibi bir durum da olabilir bu. Yani burada çünkü okların çıkış zamanını görmüyoruz da düşüş anını görüyoruz. O yüzden hani geçmişle alakalı bir durum da önünüze düşebilir burada. Onunla meşgul olmanız gerekebilir. Ya geçmişi hatırlamanız gerekiyor burada. Neler yapmıştınız da acaba hani bir şeyleri çözmüştünüz. Bütün detayları aynı şekilde uyumlu bir şekilde belki de hatırlamanız, uygulamanız gerekiyor olabilir. Ya da dediğim gibi plan değişikliği şeklinde olabilir. Yani siz bir plan yapmıştınız ama bazı şeyler değişti. Yani şimdi o zaman belki de bir güncelleme yapmanız gerekiyor şeklinde. Ama burada tabii ki sizi geren, sıkan bir durum da varsa ve değiştirmesi gereken bir şey de var anlamına geliyor olabilir. Bu sadece size zor geliyordur belki de. Ama artık bunu göze almalı ve değişiklik yapılması gerekiyorsa bunu daha fazla ertelememelisiniz diyor.
Uzaklaşmakta olan etkiye bakalım ya da konuya. Kupa Prensi. Şimdi tabii 20 yaş civarında genç insanlar ya da çocuklarla ilgili konuları anlatıyor elbette. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız oldu. Yavaşça oradan uzaklaşıyorsunuz artık. Ya da sizi heyecanlandıran ya da sizi keyif vereceğini düşündüğünüz bir fırsatla karşılaşmış olabilirsiniz belki de. Belki bir davet almış olabilirsiniz. Bir vazgeçme eğilimi var burada. Hani küçücük bir olumsuz gelişmede bir geri adım atacaksınız, vazgeçeceksiniz ama madem bu hissiyatı yakaladınız, orada bir şey var der Kupa Prensi. Yani mutlaka bunu değerlendirmelisiniz. Karanlıkta olan konuya gelelim. Görmekte zorlanacağınız belki de ya da hiç planlarınızda olmayan konuya. Değnek dörtlüsünü görüyoruz. Aslında bir mola zamanı. Yani siz böyle bir zamanı belki de planlamadınız ama dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir dinlenme zamanı da olabilir bu. İstediğiniz şeyler tam da istediğiniz şekilde tamamlanmış. Yeni bölüm başlayacak. Yani bunlar etaplı işler şeklinde. Mesela haftalar halinde de ya da aylar halinde de düşünebilirsiniz bunları tabii ki. Bir hafta bitmiştir. Yeni hafta başlayacak. Siz burada bir hafta sonu tatili içindesiniz. Dinleneceksiniz artık. Ya da tabii ki dediğim gibi etaplı, bölümlü, aşamalı işlerle de ilgili olabilir. Bir kısmı bitirilmiştir ya da bir bölüm bitirilmiştir. Yeni bölüm başlayacak. Şimdi burada tabii ki dinlenebilirsiniz ama tamamında değil der değnek dörtlüsü. Burada bazı gelişmeler olabilir. Değnek sekizlisi de üzerinde zaten. Yani burada o yüzden bazı haberler alabilirsiniz ve yeni bölümle, yeni etapla ilgili olarak yapmanız gereken şeyler olduğunu fark edersiniz belki de. Tembellik etmeyin, mutlaka bunları da yapın, gafil avlanmayın diyor değnek dörtlüsü. Gelelim sonraki karta. Burada da planlarınızda olan, aydınlıkta olan konuya. Şimdi Kupa Kraliçesini görüyoruz. Burada su grubu burçlarından bir kadınla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Tabii burada aynı zamanda kendimiz daha cesur hissedeceğimiz bir zamanı anlatıyor. Çünkü burada bir duygumuzun derinlerine kadar inmişizdir. Yani orada ne var ne yok gördük çünkü. Ondan dolayı artık bir yüzeye doğru çıkıyoruz. Yani burada pozitif bazı duygularımız da olabilir. Negatif bazı duygularımız da olabilir. Dolayısıyla biraz daha böyle korkularımızın üzerine üzerine gitme potansiyelimiz var. Bunu kullanmalıyız diyor. Tabii sevgimizi, ilgimizi gösterme konularında da yine bir dengeyi bulmamız zor olabilir. Bu konuya da dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim için önemli olan sevdiğimiz kişilere ne sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız ne de onları uzak tutmalıyız. Soğuk davranmalıyız. Sanki onlar önemsizmiş gibi davranmalıyız. İkisini de yapmadığınızdan emin olun der Kupa Kraliçesi. Gelelim 8. karta. 8 mi oluyor? Her neyse. Burada da 8 numaralı kart çıktı bu arada kupa sekizlisi. Sonuç kartı. Yani bu olay nereye gidiyor? Şimdi kupa sekizlisi bir vazgeçişi anlatır elbette. Nasıl bir şeydir bu? Sevdiğimiz, önem verdiğimiz bir şeyden uzaklaşıyoruz ya da bir kişiden uzaklaşıyoruz. Çok zamanımızı verdik belki de, çok çaba harcadık belki de, çok emek verdik belki de ama bizim için de çok önemliydi belki ama sonuç olarak rıza gösteriyoruz. Tamam, artık gerek yok diyoruz bu kadar çabalamaya. Yeterince ben söyledim zaten ya da yeterince çabamı gösterdim zaten diyerek yani burada biz gözükmüyoruz artık. Bu kupaları yerleştirme işlemini bıraktık. Şimdi kupa sekizlisi der ki yanlış bir zamanda vazgeçmiş olabilirsiniz. Yani karamsarsınız, öncelikle bunu kabul edin. Yani çünkü yani daha fazla çabalarsam sonuç değişmeyecek ki diyorsunuz. Ya da istediğim şeyi elde edemeyeceğim ki diyorsunuz belki de, ya da anlamayacak ki diyorsunuz mesela. Ondan dolayı bu konularda kendimizi disipline etmemiz gerektiğini söyler. Yani gerek yok dediğiniz anda belki de bir adım kalmıştır. Bir cümle daha etseniz mutluluğu, memnuniyetin kartını, kupa dokuzlusunu bulacaktınız mesela. Yani ondan dolayı burada biraz daha belki de kendimizi ifade etme, çabalamayla alakalı olarak daha gayretli olmamız gerektiğini söylüyor. Şimdi gelelim son karta. Burada eğer büyük arkanalardan biri çıkmışsa o zaman sır sizinle paylaşılmış olacak. Bu konuyla ilgili kritik bir bilgi size verilmiş olacak. Ama büyük arkanalardan biri değilse o zaman sır sizinle paylaşılmamış olacak bir sebeple. Belki de zaman değildir ya da bu konuyla ilgili değildir ya da yani siz zaten tüm bilgiye sahipsinizdir ya da başka bir sebeple. Dolayısıyla küçük sır kartlarından biri çıktı. Kupa ikilisi. Yorum yapmadan kapatıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.